Şato patates hazırlığı. Patateslerin büyüklüğü çok önemli. Yani yumurta büyüklüğünde patatesler seçilmeli. Daha sonra patatesler bir soyacakla soyduktan sonra e, sebze bıçağıyla patatesler şöyle e, biraz uçlarından alınıp şöyle hafif yontularak yumurta büyüklüğünde e, patateslere çevrilir böyle. Yani şu şekil. Patateslerin üzerine soğuk su koydum. İki parmak geçene kadar. Altını yaktım. Bir taşım kaynatıp süzeceğim. Patatesler bir taşım kaynadı. Blanşi oldu. Patatesleri tepsiye koyuyorum. Biraz yağ. Şöyle biraz tuz şöyle atıyorum. Yağlanıyor. Yağlandı ve fırına veriyorum. Pişmesine az kaldı. Patateslerin üzerine şöyle tereyağıyla e, sürerek hem lezzet açısından hem de kızarma açısından e, daha iyi olur bu şekil. Ve tekrar fırına veriyorum.